Herkese merhaba, ben Fatma. Kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu an benim için heyecanlı ve uzun zamandan beri aslında yapsam mı, yapmasam mı, yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye beklediğim bir an. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ve kamera açılarını çok iyi ayarlayamamış da olabilirim. Burada aslında hayatımın dönüm noktalarını paylaşacağım bir kanal olsun istiyorum. Hem de günlük hayatımdan bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu dönüşüm ve dönüm noktalarıyla alakalı yaklaşık 3,5-4 aydan beri bir diyet programı içerisindeyim ve 3,5-4 aydan beri yaklaşık 22-23 kilo vermeyi başarabildim. <laughs> Çünkü bu aslında psikolojik olarak da dayanma açısından da zor bir süreç. Bununla ilgili şeyler zaman zaman paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda kendi iş yerim var. İşitme cihazı üzerine kendim odyometristim ve 3 yıldan beri kendi kurduğum bu işi tek başıma götürmeye devam ediyorum. İzmir Alsancak'ta yaşıyorum. İş kurmak nasıl bir süreç? Sonrasında kadın olarak devam etmek nasıl süreç? Başarılarım, başarısızlıklarım, bunları sizlerle paylaşmak da istiyorum. Ve yine yakın zamanda hayatımın dönüm noktalarından biri olan geçtiğimiz yıl Kasım ayı gibi eşimle Umre'ye gitmiştik. Ve Umre'ye gidip döndükten sonra bazı güncellemeler aldım ve örtünmeye <laughs> karar verdim. Bu süreçle alakalı da böyle hayatımda olan değişikliklerle alakalı, ondan sonra yeni düzenlemelerle alakalı neler yaşadım, İzmir'de işte kapandıktan sonra ya da iş hayatında örtündükten sonra neler hissettim, bunlarla ilgili şeyler de paylaşmayı planlıyorum. Ara ara işitme sağlığı ile ilgili konuşalım istiyorum. Böyle yani YouTube'da olan birçok kişi gibi ben de burada kendi hayatımla alakalı hem kendim için bazı farkındalıklar hem de belki sizlerle birlikte de yeni bir yolculuğa çıkmak beni mutlu edebilir diye düşünüyorum. Böyle. Siz de bu yolculukla benimle birlikte olmak isterseniz özellikle zayıflama konusunda kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum ve bunları okumak için biraz heyecanlıyım.
Birlikte daha sağlıklı ve kendini geliştirmeye daha açık bir şekilde yürümek isteyenleri kanalıma bekliyorum. Tanıştığıma şimdiden çok memnun oldum. Bu video ile ilgili ne zaman etkileşim almaya başlayacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Ama sadece şuna inanıyorum. Buradan mutlaka hayatımda yeni arkadaşlıklar olacağını ve o arkadaşlıkların bana, benim de o arkadaşlıklara bir şeyler katabileceğime inanıyorum. Duyguluyum. <laughs> Aslında bu kadar duygulu olmayı beklememiştim. Öyle, ilk videom bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Çünkü bu unutulacak bir şey değil. <laughs> Hep de dalga geçerdim böyle söyleyenlerle. Kanalıma abone olursanız birlikte bu yolculukla beraber yürüyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.